Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere G T A beş M S I G yetmiş altı RAIDER dört yüz otuz yedi X T R F P S test yapacağız. Detaylı bir F P S test yapmak istiyorum. Ee, sol panelde görmüş olduğunuz üzere F P S testimizin, e, verileri yer almakta. G T A beş M S I G yetmiş altı Raider'da nasıl performans sergiliyor, bunu sizlere bu oyunda göstereceğiz. İlk olarak araba sürelim. Hani şehire falan da gireceğim tabi. Yollar yağmurlu. Aga bir saniye. Heh. Evet. G T A beş çekmiyordum fazla fakat bilgi vermek amacıyla G T A beş test videosu çekeceğim. Ee, online oynuyoruz. Online'dayız şu anda. Şirketimiz var. Arabamız var. Arabamız görmüş olduğunuz gibi araba benim. Aldık. Yollar fena kayıyor be aga. Valla. Biraz böyle bir dolaşalım şehrin içerisinde. Bakalım testlerimiz nasıl yanıt, yanıt verecek. Şehrin içerisine de gireceğim. Biraz zorlayacağım bilgisayarı bugün. Mesela şey yapacağım. Hani, e, efektleri falan kurcalayacağım. Silah sıkacağım. Şehrin ortasında. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Şu anda fan çalışmaya başladı. Belki sesini duyuyorsunuzdur. Evet. Nereye gidiyoruz aga? Online olduğu için şimdi bir tane adam denk gelir. Bütün yayını mahveder aga. Şimdi bakalım şehirde neler var. Evet, şehrin içerisinde arka tarafta, yani benim arka panelde hiçbir şey açık değil bu arada. Bilginiz olsun. Ee, şu an elli F P S, elli üç F P S, elli altı. Yani son ayarlarda oynuyoruz bu arada. Bakalım.
Kart. Evet. Son ayarlarda oynuyoruz. Herhangi bir, e, şey yapmadım. Yükseltme, azaltma yapmadım. Son ayarları açtım. Son ayarlarda oynuyoruz. E, zaten biliyorsunuz. Son ayarlarda ekran görüntüsü daha da net olabiliyor. Şöyle bakalım. Biraz silah sıkacağım. Yani F P S'nin kaça düştüğünü, nasıl oynandığını, ne harcadığını görebilirsiniz. Ben hani çok fazla şey yapmıyorum. E, takılı kalmıyorum F P S'ye falan. Çünkü biliyorsunuz ki son performansı bilgisayarlarda, e, bazen çok kullanmaması için, e, tüm güç kaynaklarını kullanmaması için bir, e, kota koyuyor kendisine ve F P S'nin hepsini kullanmıyor. Boşluktaki ve yetecek kadar kullanabiliyor. E, bizim burada amacımız F P S'yi başarılı geçmesini şöyle gösterebiliriz. Hiç donmuyor. Görsel efektler gayet güzel ilerliyor ve sonda iyi bir görüntü sergiliyor. Yani fazla da bilgisayarı yormuyor. Mesela F P S testlerinde çoğunda acaba ısınıyor mu? Hani ısınıyor mu, ısınmıyor mu? Bilgisayar ısındı mı? Bunlara da bakmamız gerekiyor. Ee, biraz uzun süreli test yapacağım. on dakikalık bir test olacak bu. Tamamıyla böyle bilgisayarı zorlayacağız. Bu bilgisayarı alacak kişiler için de, ee, biraz fikir edinmiş olacak ve alınır mı alınmaz mı diye hiç olmazsa tereddütte kalmayacak. Biz de daha önceden almış olduğumuz için bilgi sunmuş olacağız. Görüntü, ekranın blur değişikliğini şöyle görebilirsiniz. Evet, birileri ateş ediyor gene. Bir yerden polis geliyor. Evet.
Bir yıldız oldu. Aga, aga ne yapıyorsun aga? Aga. Adam sayemizde drift yapmayı öğrendi şuradan inerken. Vallahi normalde böyle bir şoför var mı ya G T A beşte? Baksana. Yanlaya yanlaya otobüsü gidiyor vallahi. Bak. Evet, şu ana kadar test başarılı geçti. Herhangi bir donukluk olmadı. Kasma olmadı. Güzel oldu. Güzel gidiyoruz. Of. Şoför iptal aga. Şoför iptal. Nereye gidiyor? Aga, aa, gaza basmaya devam ediyor. Acaba takılı kaldı. Evet, seni de aldım. Ne oldu? Ha. Bakta kaldı. Arabayı almıyor. Kadını aşağı indirmiyor. Yani o oyunla alakalı. Bilgisayarla değil. Bilginiz olsun. Yani şu an hileyle alakalı. Şu anda şehirde bir hile yapıyorlar yani. Birileri hile yapıyor. Online oynadığımız için. Şurada bir adam var. Bakayım bu neyin peşinde aga? Seni yakalayacağım oğlum. Adam kaçıyor ya. Herhalde çıktı şu an. Ya da vurma olayını kapattı. Evet. F P S testimiz şu anda gayet iyi oldu diyebilirim. Yani, e, görebiliyorsunuzdur zaten soldan. Sormak istediğiniz bir şey varsa da sorabilirsiniz. Bilgisayarı biraz zorlamak istedim. O yüzden uzun video çektim. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten birçok, e, test videosu gelecek. F P S test videosu gelecek. Bir sonraki videoda da, e, verilerle birlikte başka bir oyunu test ederiz bu bilgisayarda. Kalın sağlıcakla.